Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte em, şeydeki gizemli yaratığı göstereceğiz. Yani hayaleti.
Bu güncelleme daha yeni geldi.
Bildiğiniz evet, müzede gizemli bir hayalet var arkadaşlar ve bu hayaleti sizin de görmenizi istediğimiz için bu hayalet nasıl getirilir? Bugün sizlere onu göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce hastanemize gidiyoruz. Hastanenin şu yan tarafında arkadaşlar. Zaten burayı bilmeyen yoktur Roblox oynayanlar. Buraya giriyoruz arkadaşlar. Şu tarafta bir kağıt olması lazım, pardon.
Karşıda, karşıda şurada.
İşte bura. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz kağıdı yakıyoruz. Evet, yaktık. Hemen bu kağıt sönmeden, bu arada herkes e, hayal çağırmaya çalışıyor.
Hızlı olun.
Şimdi arkadaşlar müzeye gidiyoruz. Ay ne üf, kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. Kütüphaneden e, bir gizemli bir kitap alacağız. O kitabı kitabı da müzeye koyacağız ve gizemli hayalet ortaya çıkacak. Şurada arkadaşlar gördüğünüz kitabı alıyoruz. Bir saniye. Şuraya
Bir hastaneye bakalım mı?
zaman kaybederiz. O sönmeden gitmemiz lazım.
İnşallah yine kafeye şey yapmamıştır.
İnşallah. Bu arada arkadaşlar diğerleri yapmadan arkadaşlar ve şuradan Airwarch'tan inelim ve koyduk. Ya Allah Allah.
Ya arkadaşlar bakın.
<gasps> Arkadaşlar evet geliyor geliyor.
Durun.
İyi seyredin.
Durun. Ey orayı çek.
Evet bakın.
Bakın burada.
Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Çağırdık.
Burada bunun da böyle resmi var şurada. Hayalet çağırıyoruz.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.
Beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.